Arma Sports ekranlarından herkese merhaba. Nevzat Dindar'la birlikteyiz bugün. Abi nasılsın?
Merhabalar, gayet iyiyim. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Ee, hemen sorularımıza geçeceğim. Dybala transferinde son durum nedir abi?
Dybala transferi biraz eşgüdümlü bir operasyon. Yani Galatasaray istese bugün Dybala'yı bitirebilirdi. E, oyuncu tarafıyla alakalı İtalyan basına yansıyan olumsuz haberler var ama Galatasaray cephesinden benim aldığım bilgi, ya biz istesek bitiririz noktasındalar. Ee, yani Galatasaray evet iki buçuk yıllık maliyeti yirmi beş milyon euroyu bulacak. Roma ile bu arada altı maç daha oynarsa kontratı otomatik olarak uzayacak. Yani Roma'ya maliyeti sekiz milyon eurodan on iki milyon euroya çıkacak. Roma'da oyuncudan aslında bir anlamda çıkmak istiyor. Galatasaray'ın yürüttüğü başka operasyonlar var. Eşgüdümlü bir operasyon derken işte Mikautadze, Muani. Ya Galatasaray'ın asıl hedefleri bu isimler. Bu isimler olmazsa belki Dybala yeniden Galatasaray'ın gündemine gelebilir.
İlk defa Arma ekranlarında Rashford transferini duyurmuştunuz. Ee, gelişmeler nedir oyuncuda?
Rashford e, aracılar vasıtasıyla Galatasaray'a önerildi ama Rashford'u Barcelona'da istiyor. İsteyen birçok kulüp var. Biraz problemli bir oyuncu. Bu da Galatasaray cephesini düşündürüyor. Şu an Galatasaray'da e, Rashford öncelikler arasında değil ama şartlar e, sarı kırmızıları o noktaya sürükler mi? Bunu zaman gösterecek ama bugün Galatasaray'ın listesinde ilk dört, ilk beş sırada Rashford'u sayamıyoruz. E, zaten yabancı basın onu e, Barcelona'ya yazıyor e, ama Manchester United'daki geleceği de sıkıntıda ve tehlikede diyebilirim.
Mikautadze transferinde gelinen son nokta nedir?
Mikautadze e, asıl burada kritik nokta oyuncuyu ikna etmekti. Galatasaray bu kısmı başardı. Yani Mikautadze Galatasaray'da oynamaya sıcak bakıyor. E, ama Lyon tarafıyla Galatasaray arasındaki pazarlıklarda henüz orta yol bulunamadı. Çünkü Lyon yirmi beş milyon eurodan başladı. Galatasaray on beş milyon euro teklif etti. Sonra Galatasaray on yediye çıktı. E, Lyon'un son indiği rakam yirmi iki buçuk, Galatasaray ise on sekiz on sekiz buçuk bandında gidiyor. Yani arada bir dört dört buçuk milyon euroluk fark var. Bence bu fark kapanmayacak bir fark değil. Burada e, en kritik nokta Mikautadze'yi Galatasaray'da oynamaya ikna etmekti. yirmi dört yaşındaki futbolcu Galatasaray'da oynamayı kabul ediyor. Bence bu işin o, gerçekleşme olasılığı yüksek.
Kabore söylentilerini duyuyoruz bugün çok. Doğru mudur?
Kabore doğru. Galatasaray Kabore'yi alacak, bir formül üzerinde çalışılıyor. Galatasaray sağ bek problemini Burkina Fasolu futbolcuyla çözecek. yirmi üç yaşındaki futbolcu için sarı kırmızılılar ilgiyi doğruluyorlar. Galatasaray için yüksek bir maliyeti olmayacak ama Kabore de görünen o ki Galatasaray forması giyecek.
Peki Pogba Galatasaray'ın gündeminde var mı şu an?
Pogba aslında Galatasaray'ın gündemine yeni düşmedi. Daha önce gündeme gelmişti ama Okan Hoca ve yönetim ona biraz mesafeli yaklaştı. Çünkü sakatlık geçmişi bir hayli kabarık. Dolayısıyla oynamadığı sürede göz önünde bulundurulunca Pogba transferine veto yedi diyebilirim. Galatasaray'ın şu an transfer etmek istediği pozisyonlara baktığımızda orta saha şu an gündemde değil. Yani Pogba değil başka bir oyuncu da olsa bu olumsuz neticelenecekti.
Son olarak e, Nelsson'un takımdan ayrılması söz konusu. E, öyle bir durum olursa stoper bölgesine takviye düşünüyor mu Galatasaray?
Tabii ki düşünüyor. Hatta Galatasaray'ın ilk transferi muhtemelen Skriniar olacak. Nelsson gidecek ama Nelsson hangi şartlarda gidecek? Galatasaray'a yedi milyon euroya gelmişti. Yani o bantta gidecek. Aslında iki sene önce on dört milyon euroları gören bir oyuncuydu. Ama form düşüklüğü yaşadı. Oynamadığı sürede göz önünde bulundurulunca e, açıkçası Galatasaray için ondan ilk aşamada bir yedi on milyon euro bandında bir rakama kurtulmak e, hedefleniliyor. Ama e, Galatasaray zaten Skriniar'la anlaşacak. E, Görüntü bu. E, Paris Saint-Germain'in yirmi dokuz yaşındaki Slovak futbolcusuyla anlaşma sağlandı. Paris tarafıyla da çok ufak detaylar konuşuluyor. O da nedir? Yarım sezon için alacağı bir rakam var. Bu beş milyon euro civarında bir rakam. Bu beş milyon euronun işte Galatasaray hangi kısmını, Paris Saint-Germain hangi kısmını ödeyecek? Bu konu üzerinde taraflar görüşüyor ama ben Galatasaray'ın ilk transferinin Skriniar olacağını düşünüyorum.
Abi senin şu an eklemek istediğin, şu gidecek, şu kalacak dediğin isimler var mı Galatasaray'da?
Ya bununla, bu liste üzerinden gidebiliriz. Ee, konuşulan isimler aslında üç aşağı beş yukarı zaten belli oldu. Belki işte gidecekler konusunda bir hareketlenme olabilir. Orada da Nelsson, Ziyech, Yusuf Demir e, gidecekler e, oyuncular arasında e, yabancı kontenjanını açmak için de Galatasaray bu operasyonu yapmak zorunda. Ama bunun dışında sürpriz bir ayrılık olur mu? E, açıkçası e, ben Galatasaray yönetimine ve Okan Hoca'nın bu ayrılıklara izin vereceğini düşünmüyorum. Böyle sansasyonel bir satış olmaz. E, Zaha yine dönmek istiyordu ama ona da vize çıkmadı. Muhtemelen Zaha da e, şansını ya Crystal Palace'ta ya da e, M L S'ten gelen teklifleri değerlendirerek kullanacak gibi gözüküyor.
Teşekkür ederiz abi. Seyircilerimizin sana soruları varsa videonun altına yazabilirler. Yine bu ekranlarda seninle birlikte olacağız.